Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi o oynayışımı ben size anlatacağım. Hani o kupalara gelişimi falan. Arkadaşlar önce adamlara başınız hani 200 kupalardaysınız, 200 kupalardaysanız yani bulaşabilirsiniz adamlara. Çünkü 200 kupalılar iyi oynamayı bilmiyor. Bakın yani şu kupadakilere diyorum. Bu 650, 700. Onlar zaten noob oynayıcılar. Yani öyle bir şey olmuyor. Yani ölemiyorsunuz. Biraz oynayacağım. Göreceksiniz zaten siz. Arkadan gelen müzik için özür dilerim, ablam müzik dinlediği için. Arkadaşlar önce adamlara bulaşmayın. Hani canı azsa bulaşın. Canı az değilse bulaşmayın. Çünkü onlar alabilecek durumdadır. Bakın 2 dakikada kutuyu kırdı, bu beni alır. Benim biraz internette sıkıntı var, o yüzden özür diliyorum. Şu anda Poco beni alabilir. Canım az çünkü. Şu anda ultiyi doldurdum. Ultiyi ona attım. O öldü. Shelly bana ulti attı. Ölmedim ama. Evet arkadaşlar. Şimdi ölürsem artı bir alacağım. Artı bir almak istemiyorum. Adamlardan uzak oynamaya çalışın. Yani kararınızı verin. Hangi adamları öldürebileceksiniz. Öyle birinciliğe kadar gidebilirsiniz. Hemen ben 5. oldum. Artı kaç aldım? Ona bir bakayım. 15 yaptık. Yeni kostüm geldi. Almadıysanız alabilirsiniz. Daha 51 gün ne kaldı? 15 rütbede yaptım. 1100 tamamdır. Evet arkadaşlar, haritaya uygun karakterle oynamanız gerekiyor. Bu haritada ne gidiyor? Kutular birbirine çok yakın. Yakın diyemem ama yakınlar benim oynadığıma göre. Yani haritada gördüm. Burada ne gider? Bu gider ya. İyi oynayacağınız karakterleri seçmeniz gerek arkadaşlar.
Hani ben hiç oyuna para yatırmadım bu zamana kadar. Çünkü hani oyun geçip gidecek, umurumda bile olmaz ki. Hani yakında oyundan sıkılacağım, sileceğim. Şu Dynamite'ı bir alayım. Öldürdüm. Onun canı azdı. Canı az olan karakterlere bulaşın arkadaşlar. Canı az olmayanlar zaten sizi alır. Bu beni alabilir. O yüzden şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çalıda ben bekleyeceğim biraz. Son ikiye kalmayı bekleyeceğim. Tabi bu beni yakalamazsa. Bu noob galiba. Hemen ulti bas. Al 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 al. Aldım. Tamamdır. Hoppa. Evet arkadaşlar. İşte üstünüze gelen karakterleri öldürmeniz gerekiyor. Yoksa ölürsünüz. Ben çalıda bekleyeceğim. O bana gelecek. Muhtemelen. Ben ona gideceğim. Primo onluk aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci olduk. Haritaya uygun karakterler seçmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.